Selam dostlar. Olaylı günlerden sonra yine size kavuştum. Ama mağara dönemim hala devam ediyor. Yine de kaldığımız yerden devam edeceğiz güzel bilgiler açmaya. Birkaç gündür yine bilgiler açılıyor. Biliyorsunuz ben geceleri pek uyku uyumam. Sabaha karşı genelde görüler başlar. Şiva'yı çok sevdiğimi biliyorsunuz. Zülkarneyn'i çok incelediğimi biliyorsunuz. Kısa kısa bilgiler vereceğim. Zülkarneyn'in Şiva olmasıyla ilgili bilgi daha iyi oturdu yerine. Ve Mars'la alakalı, Mars'taki Atlantis'le alakalı, zamanın gelecekten geçmişe akması demek, Mars zamanı ile dünya zamanının aynı olmadığını, gelecek gibi görünen bir zaman olduğunu. Bu bilgi akış bilgisi olarak sürekli tekrarlandı. Zaten Kur'an'da da Hazreti Musa balığın tekrar canlanması yerine girdiği zaman geçmişten geleceğe değil, gelecekten geçmişe gittikleri zaman, yani ölü balığın canlandığı noktada bir boyutlar arası kapı açılması ve orada Hızır'ın bulunması, Hızır'ın da yine Atlantis kökenli Zülkarneyn gibi görevli bir varlık olduğunu söylüyorum. Bu bilgilerin detayını eğitim gibi süreçlerde vereceğim. Kodeks sistemine varana kadar anlatmayı hedefliyorum. Zaman konusunu daha detaylı konuşmayı istiyorum sizinle. Yecüc Mecüc kısmı ise aniden gelen bir görüntüyle Yecüc Mecüc'ün aslında onların kendi isimleri değil, kullandıkları bazı nesnelerin sesi olarak ve bunların da griler gibi, grilerin iki farklı türünün Melheme-i Kübra'dan sonra Hazreti İsa zamanında, Hazreti Mehdi'den sonraki dönemde bu grilerin Orion bazlı olarak dünyayı istila etme pozisyonlarının açılacağını, her tepeden inme konusunun da bunların araçlarıyla birlikte dördüncü boyut varlıkları olarak dünyayı istila etme durumları var. Bunun sebebi de dünyanın suyu. Dünyadaki su onlar için çok kıymetli. Çünkü bu suyu enerjiye dönüştürüyorlar. Bizim suyumuz çok kıymetli. Bu sebeple sadece bu Matrix'te bu dördüncü boyut varlıkları reptilyanların köleleridir bunlar. Evcil hayvanları gibidir. Gri dediğimiz varlıklar ve bunlar da kendi aralarında çok fazla türe sahiplerdir. Bu konularda daha evvelinde eğitimlerimde ve bazı videolarda bilgiler vermiştim. Bana gösterilen iki tür varlık vardı. Rehber varlığım her zamanki eğitimlerini verirken havada iki tane pencere açmıştı oval. Bir tane pencerenin içerisinde Nordik varlıklar, beyaz saçlı, mavi gözlü, uzun boylu, anne, baba ve çocuk olarak göstermişti. Diğer pencerede ise reptilyan anne, baba ve çocuk olarak, ama reptilyanlar da iki ayak üstünde duruyor. Nordiklerden hatta biraz daha küçükler. İnsansı bedendeler fakat başları reptilyan başı. Demişti ki bunlar Orion bölgesinde, sizin de içinde bulunduğunuz bölgenin ismi zaten Orion. Dünya Orion'a bağlıdır. Sirius'a, Sirius da Orion'a bağlıdır. Sirius da Satürn'e bağlıdır. Satürn'ün halkalarında Dokuzlar Konseyi olur. Güneş sisteminde Satürn halkalarından yönetir. Ve Dünya ve Mars'taki hayatın anlamı Jüpiter'le alakalıdır. Jüpiter de geri dönüşümde olan Güneş'in ikizidir. Yıldızdan bozma gaz gezegendir. Bunları daha önce de anlattım. Dendi ki en kalabalık varlık türü bu bölgede bu ikisi. Ve bu ikisinin pozitifleri de var, dördüncü boyut, beşinci boyutta negatifleri de var. Özellikle griler, Nordiklerin de hükmünde olabilirler pozitif manada. Ama çoğunluk negatif reptilyanların hükmünde olan dördüncü boyut varlıkları ve bunlar yarı madde yarı enerjetik varlıklar.
Bizim gibi tam maddesel değiller. Yani tam maddesel algıda değiller. Biliyorsunuz bu algı durumu, içinde bulunduğun Matrix'in algı durumu tamamen senin bedensel algı cihazlarının bu yaratılmış olan simülasyonları algılama frekans aralığıyla alakalı. Yani karınca başka görüyor dünyayı, sen başka görüyorsun. Dördüncü boyuttaki, eğer çıkabilirsen sen kıyametten sonra sen de bir dördüncü boyut varlığı olacaksın. Yarı madde, yarı enerjitik bir varlık türüne dönüşeceksin. Öyle bir robot bedenin içinde yaşamaya başlayacaksın. Ey ruh varlığı, sen bir ruh varlığısın. Ruh Allah'tandır ama Allah'tır demiyor Kur'an. Allah'tandır demesi elektrik olması, yaşam enerjisi olması ve Rabbi mekanizmanın bu ruhu üflediği, vekaleten ruhu aktardığı zaman Adem robotunun ya da can robotunun, cinin atası olan yaşaması şeklinde simülasyonların da içine girdiği zaman kendini var zannediyor varlık. Cinin de matriksi başka, seninki de farklı. Ama onlar bizi görebiliyor. Biz onları perde olduğu için göremiyoruz da gören görüyor. Hatta onları kullanıyor bazı majisyen arkadaşlar. Aslında bu majisyenlerin de yaptığı çok büyük günah diyelim. Kendi kalelerine gol atıyorlar. Çünkü sen ruh varlığı olarak ahiret varlığısın. Anti evrene aitsin. Burada sadece bedeni deneyimliyorsun. O yüzden geleceğini, ahiret geleceğini düşünmek zorundasın. Neyse, bu konuları eğitimlerde çok daha detayına varırız. Şimdi burada Yecüc Mecüc'ün belli bir seviyeye geldikten sonra dünyadaki savaşlar, Melheme-i Kübra'la Mehdi e, Deccal tarafından yok edilmesi, Deccal da konsorsiyumun bir e, gösterdiği varlık diyelim. Ama asıl yönetim Deccaliyet sistemi konsorsiyum dünyayı yöneten, dünyadaki savaşları çıkartan, sürekli kurban verilmesini isteyen sistemin adı. Şimdi yapay zekayla da birleştirip yapay zekayı da insanları kul köle yapmak için kullanıyorlar. Daha da fazla kullanacaklar. Siz bayıla ayıla para verip hepiniz yapay zekaya bağlanacaksınız. İş çamaşırınıza kadar kontrol edileceksiniz. Ediliyorsunuz şu anda da. Ve dünyayı yöneten liderleri de bu konsorsiyum yönetiyor. Onlar ne isterse olur. Ve bunların istediği asıl konu, Rabbi mekanizmanın da istediği ilahi yasalar doğrultusundaki konu sürekli dünyadaki matriksin aktive edilmesi. Aktive edilmesinin yolu da kandan geçiyor. Kurban edilmekten geçiyor. Bu yüzden sen adak adıyorsun. Bu yüzden kadim savaşçılar savaşa çıkmadan önce daima kurban keserlerdi.
Bu yüzden başına felaket gelen birisinin kurban kesmesi gerektiğini ben de söylüyorum. Kadim zamanlardan beri de gelen bilgi bu. Maalesef ki ben en küçük bir böceğin kılına zarar gelmesini istemeyen bir ruhum. Siz de öylesiniz. Ancak maalesef ki bu maddi matriksin devamlılığı için bir acı aktivasyonu gerekiyor. Ve kandan beslenen negatif varlıklar var. Onların ilgisini o kana çekiyor kurban ettiği zaman. Savaşlar da insanların kurban edilmesidir. Bu yüzden savaş çıkartılır. Yoksa barış varken, insanlar güllük gülistanlık yaşarken sen ne diye Gazze'ye sürekli ya da başka yerlere saldırıda bulunuyorsun? Bir anlamı var mı bu kadar negatifliğin? Savaşa ne gerek var? Neyi paylaşamıyorsunuz? Çok şükür ki çok güzel bir dünyada yaşıyor insanoğlu. Ama bunun kıymetini bilmiyor. Fakat bu konsorsiyum sapkın düşünceli varlıklar, insan bile demiyorum bunlara, insan bedenindeki volkinler, negatif volkinler, bir olanın tohumun elif kısmından sonraki lam kısmındaki tohumunun sürekli aynalarla aktive edilmesi gerektiğini bildikleri için bu simülasyonların devamlılığı ve kendilerinin devamlılığı ve Rabbi mekanizmaların devamlılığı için sürekli döngünün sağlanması gerekiyor. Bu döngünün sağlanması sonsuz sınırsız karanlığındayken kendini iradesiyle bilmeyi dileyen bir olan Allah'ın tohumdan lama, kelama, sesle yaratıma dönüştüğünde hep hareketli olması gerekiyor. Bunu aslında şöyle yorumlayabiliriz. Bir acı mekanizmasının çalışması gerekiyor. Elifle tohum, sonra lamla hareket, mimle kapanışın bu circle'ın, dairenin hep aktive olması gerekiyor. Kendini rüyada bilmesi için. Rüyalarda film çevirirken kendinden kendini bilmesi için. Aynı küçük bir çocuk gibi düşünün bu iradeyi. Rabbi mekanizmalarda bir olanın vekaleten avukatı gibi çalışıyor ve ruh denilen yaşam enerjisini yaratılan Adem Can gibi prototiplere aktararak simülasyonların içine bu robotları atıp deneyimlerle Kur'an'da üç şey söylenir. Her şey deneyimdir, derstir. İki, feda etmek gerekir. İyilikte olmak gerekir. Üç, sabırda olmak gerekir. Bais, nötr olmak gerekir. Bu üçünü işletmek için sen burada can buldun. Başka da hiçbir yaşam amacın yoktur. Sistem gereği burada can buldun. Bu arada ruh varlığı olarak yukarıya çıkma hedefin var. Adem'e söylenilen cennet ortamında melek olma havucu var. Ha, melek olduğun zaman mutlu olur musun? Onu bilmem. Olabilirsin. Çünkü melek demek operatör, simülasyonları yazan programcı demek. Bizim dünya Rabliğinden bahsediyorum ama ben. X bir gezegenin Rabliği farklı çalışabilir. Rabbi mekanizmalar simülasyonlardan sorumludur. Onlar da daha üst üst Rabbi mekanizmalara bağlıdırlar. Sonuç olarak diyorum ki Yecüc Mecüc grilerin farklı türleridir. Ve e, şunu gördüm son dönemde yeni seçilen Amerikan başkanının sürekli olarak uzaylılarla ilgili gizli sırları seçilirsen vereceğim demesi. Sonra da hiç açıklamaması her seferinde. Bunlar ciddi bilgiler biliyorlar. Zaten bin dokuz yüz kırk beş mi o dönemden itibaren e, bir Agartha Şambala olayı var. Kutuplarda olan Nordikler e, mevzuyu biliyorsunuz. Hitler'in bilgi alması ve ona göre uzay aracı gibi araçlar yapması. Bu e, savaşı bu kadar hortlatması Hitler'in kurban mekanizmasını üstelik de Samilerden, üstelik de Yahudilerden seçmesi hiç olağan bir durum değil. Karşı tarafın özellikle peygamber soyunun da olduğu, İsmail üzerinden peygamberimizin de akraba olduğu bir genetik soy var. Ama bu demek değildir ki bütün Yahudiler de o soydadır. Değil. Bu özel bir soy. Türkiye'den de çıkabilir bu soy. İlla ki Yahudi olması gerekmiyor. Özel bir genetik soy. Eren Evliya takımında da bu soy vardır. Vatanımızda muhteşem kadim zamanlardan gelen çok üst ruhlar görevsellik aldılar. Özellikle İstanbul'da bunlar çok fazla varlar. Zaten dolaştığın zaman onların yerlerini, kabirlerini çok farklı bir enerji algılıyorsun. Dünyanın hiçbir yerinde algılamadığın enerjileri algılıyorsun. Ben çok fazla yer dolaştım. Neredeyse dünyanın yarısını dolaştım.
Bu kadar yoğun enerji çok az yerde vardır. O yüzden şanslısınız, çok şanslısınız ama kıymetini bilmiyoruz. Bu yerlerin kıymetini bilmiyoruz. Ayasofya da çok ilginç bir yer. Ciddi ciddi bir kapı var Ayasofya'da. Yuşa Tepesi de aynı şekilde. Bunun gibi dünyada Tur Dağı'nın olduğu yer gibi ama o da tam belli değil, kimse yerini bilmiyor. Ya da Tanrı Dağları gibi, Tanrı Dağları'ndaki belli bölgeler gibi, Hindistan'daki belli bir yer gibi, dünyanın farklı yerlerinde insanların bildiği bilmediği, hayvanların otlamadığı ya da girmediği yerler çok yüksek frekans içerir. O tür yerlere bakacaksınız. Ya da böceklerin farklı hareket ettiği bölgeler diyelim. Zülkarneyn de Hızır da Atlantis'li arkadaşlar. Bu gelen bir akış bilgisi. Ve Atlantis'te Mars'ın bir boyutsallığında halen daha var. Zaman zaman gelecekten geçmişe gibi görünen bir şekilde bu dünya üzerinde de görevselliklerini yapmışlar, yapmaya da devam ediyorlar. Kadim Mısır'a bilgiler verenler, Hindu'ya gelenler, bu tanrı gibi algılanan varlıklar, Şiva gibi. Bunların tamamı Atlantis'le alakalı. Ve bunların cüsseleri de dev gibi bize göre daha farklılar. Halen daha Mars'ta hayat var. Elon Musk zaten korktu, bir durdu. Ben ne yapıyorum dedi. Anlayamadı. Perde açılmaya başladı çünkü. Onun da eminim ki bir takım rehberleri var. Bu konularla ilgilenenler bu gördüğü evrenin aslında öyle olmadığını, bir simülasyon olduğunu anlamaya başladı. Şimdi ben Ukap'ı Mehdi Aleyhisselam'ın peygamberimizden Mars üstünde aldığını söyledim. Bu bana açıldı. Hatta ben de oradaydım Ukap töreni sırasında. Ve bu tören yeni olmadı. iki bin on üç civarı o dönemde oldu. Sonrasında da Mehdi'nin pek çok görevsellik yaptığını da gördüm. Türkiye'deki ve dünyadaki belli olaylarda, Mısır'daki o malum gecede olduğu gibi pek çok olayda müdahale etti. Görevselliği açılmıştır Mehdi'nin. Ama kendisi dünyasal planda üstü kapalıdır. Kendini bilir gibi olsa da madde planda tam üstünün açılmasına izin verilmez. Ne zamana kadar? Melhame-i Kübra'ya kadar. Şimdi önümüzdeki dönemde bir sürü savaş olacak.
Özellikle bu iki bin yirmi beşin ilk yarısında dünyada çok farklı olaylar göreceksiniz. Kendi hayatlarınızda da göreceksiniz. Lütfen riske girmeyin. Bacağınızı kırıp oturun. Seyredin. Hem maddi olarak kendinizi güvenceye almaya çalışın. Elinizden geldiği kadar. Çoluğunuza çocuğunuza sahip çıkın. İlişkilerinizi, aile bütünlüğünüzü tutmaya çalışın. Kavga etmeyin birbirinizle. Ufak şeylerden, bir lokma ekmekten insan mutlu olabiliyor. Ben zamanında çok büyük maddi varlıkta olsam da daha sonrasında on sekiz yirmi yıl bir lokma ekmekle yaşadım. Ve bu bir lokma ekmek yediğim zaman çok daha zengindim, çok daha huzurlu ve mutluydum. Allah bana yeter dedim. Çok şey isteyerek mutlu olamazsınız. Hanlarım hamamlarım olsun. Çok fazla çevrem olsun. Ne kadar kalabalıkta olursam o kadar mutlu olurum. Yok böyle bir şey. Ne kadar çok yersem içersem patlar bedeni ya. Daha fazla yiyemezsin. Nereye götüreceksin bu kadar malı mülkü? Ölünce hepsi burada kalmıyor mu? Musalla taşında bitti o kadar. Sen ruh varlığısın zaten. Ölümü tattığında ruh bağlantısını kesiyor. Hiçbir zaman bu matrikse girmiyor ki ruh. Bu bedeni uzaktan kullanıyor. Bunu defalarca anlattım. Analizlerimde de eğitimlerimde de. O yüzden neyi paylaşamıyorsunuz? Neyin tartışması? Bak tekrar ediyorum, bu savaşların çıkmasının kadim zamanlardan beri tek sebebi kurban edilmektir. Dünyanın kendini Matrix'te bilmesi için dünyanın da bir ruhu var. Dünyada bir varlık, bir manyetik alan, manyetik merkez. Üzerinde bilmediğin sayıda paralel aynı anda var. Ve yedi boyutsallık var. Sen üçüncü boyut negatif planındaki bir paralelde kendini var zannediyorsun. Ama senden başka paralelleri de aktive ediyor bu dünyanın merkezi. Dünyanın ruhu. Ve o da dünya Rabliğine bağlı olarak çalışıyor. Simülasyonları sürekli açıp kapamak için. Kıyametlerle mimleniyor, kapanıyor. Sonra tekrar bir matrix açılıyor elifle. Lam ile, kelamla, sesle ışığa dönüştürülüyor. Ve simülasyonlar buradaki robotlar tarafından algı mekanizmaları çalışır hale getiriliyor. Başka da bir şey yok. Bunları daha sonra anlatacağım. Hepsini aynı yerde burada anlatmayayım. Sonuç olarak Zülkarneyn ve Hızır Atlantis'lidir. Bu gelen yeni akış bilgisidir. Ve Yecüc Mecüc şu anda dünya semalarında Yecüc Mecüc denilen varlık da onların kendi gerçek isimleri değil.
Kendi isimleri farklı. Biz öyle algılıyoruz. Kur'an'da böyle söylendiği için böyle söylüyorum. Ee, bir çıkarttıkları sesle alakalı bu Yecüc Mecüc. Ee, Kur'an'da söylenen o. Her e, tepeden inmeleri havadan inmelerini gösteriyor. Yani bir boyutlar arası kapı açılacak. Bu Zülkarneyn'in e, demirin üstüne bakır döküp de bir manyetik alan oluşturmasıyla kapatılmış olan o set yıkılacak. Belli bir zamanda bunun olması için yıldız sistemlerinin üçgen yapması gerekiyor. Kendi aralarında trinite kurması ve burada da Sirius'la bağlantılı olarak Polaris'i de devreye sok. Çünkü senin kutup yıldızın ve bir ucunu da dünyaya bağladıktan sonra bir trinite yaptığı zaman o set açılacak. Bu şu anda değil, Melheme-i Kübra'dan Mehdi'nin ölümünden sonraki bir dönemde. Ben görmem, belki siz görürsünüz çünkü kıyamet çok uzak değil. O zaman bu kapı açıldığı zaman, dördüncü boyut kapatılmış kapısı açıldığı zaman şu anda bazı casus uydularını gönderebiliyorlar bu varlıklar dünyadaki suları kontrol etmek için. Çünkü onlar için en önemli şey yakıt ve gıda olarak kullandıkları bu su, bizim kıymetli suyumuz. Zamanı geldiği zaman da bu kapı açılacak ve inecekler, her yeri istila edip dünyanın hakimi olmak isteyecekler. Kendi çıkarları için. Bunları bu dünyayı yöneten, büyük ülkelerde varlık gösteren ya da Güney Amerika'nın küçük bir kasabasında bir barakada yaşayan gibi görünen konsorsiyum üyeleri. Sen onu farklı görürsün. Adam dünyayı yöneten konsorsiyumdadır, mağarada yaşıyordur falan. Olabilir. Şimdi diyeceksin sen de mağarada yaşıyorsun. Ben sadece seyrediyorum. Bu arkadaşların derdi başka. Bunlar varlıkları çok ciddi kullanıyorlar. Majiyi çok iyi biliyorlar. Olay farklı yani. Kurban için, yani dünya ruhunun aktive olması için, yani bir olanın ruhunun sürekli aktive olması için, döngünün sağlanması için elif, lam, mimle sürekli dairesel, spiral ya da elezonik döngünün olması lazım. Mimle kapanmak için acı gerekiyor.
Kan da negatiflerin gıdası. O yüzden savaşlar çıkıyor. Savaşın ve kurbanın anlamı budur. Umarım anlatabilmişimdir. Zaman içinde tekrar konuşuruz. Ee, ama bilin ki Amerika gibi ülkeler, Yecüc Mecüc'ün ne olduğunu Elon Musk gibi kişiler çok iyi biliyorlar ve gizliyorlar insanlardan. Fakat artık biz de uyanmaya başladık, görmeye başladık. Hak edişi olanlar bilmeye başladı. Daha çok anlatacağız. Hep beraber de öğreneceğiz. Tedbirli olmaya çalışacağız çocuklarımız için. Ama hepimize ölüm var. Çok da bu hayatı büyütmenin bir anlamı yok. Allah'a emanet olun.